Merhaba arkadaşlar, biz boyama yapıyoruz.
Evet, biz bugün boyama yapıyoruz guaj boyayla.
Açayım mı?
Evet anneciğim, yeşil renkten mi başlayalım?
Evet.
Peki, hangi renkten istiyorsan onunla başlayalım.
Bunu baş. Evet. Bunu baş.
Ama onun ağzı daha kapalı. İstersen anneye ver açayım.
Ben açarım.
Açabilir misin? Ama dökülebilir öyle, bak ayağına dökülür.
Ama ben bunu.
İstiyorsan şu yeşilden başla. Onu bırak, şu yeşili al. Bak şurada yeşil var. Bir tane daha yeşil var. O, onu indir.
Ama ben.
Bırak onu anneciğim. Yeşili al.
Bu çok güzel değil ki.
Onu mu beğendin?
Ben bunu beğendim.
Peki. Açıyoruz.
Açıyorum.
Ama açılmıyor anneciğim. Onu bırak, bak şurada bir tane daha yeşil var. Onu al. Bak kırmızı mı istiyorsun?
Anne. Evet.
Kahverengi mi? Hangi renk o?
Bu güzel değil. Bu güzel değil anne.
Hangisini istiyorsun?
Bu güzel değil anne.
Bak yeş yeşil alabilirsin. Bak bir tane daha yeşil var orada, açık yeşil.
Ay bunlar bu, bu çok küçük. Bunu
Küçük. Tamam, ver istersen açayım anneciğim.
ah.
Getir bana. Şöyle uzat anneye.
<laughs>
Şöyle. Şunu sanki ben de zorlanıyorum açarken. Ah, üstüme dökülüyordu neredeyse. Aa, sesi duydun mu? <laughs> Wow. Çok güzel bir renkmiş. Şöyle gösterelim bakın. Döküldü. Tut. Tut. Evet.
Değil mi? Değil mi?
Sür. Başlayabilirsin.
Hayır, değil mi? Bir yapıyorum.
Evet. El baskısı yapıyoruz yeşil renkten. Ama önce hepsini boyaman gerekiyor anneciğim. Boyala. Nasıl, beğendin mi rengi?
Annemle başına gitti.
Hoşuna gitti mi anneciğim? Hmm.
Sonra ben de yapacağım.
Sonra sen yapacaksın.
Evet, ben kıskandım. Ben de yapmak istiyorum.
Ama sen yapma. Dökecek. Sana yapacağım.
Ben yapınca dökülüyor mu?
Ama döküyor.
Tamam, o zaman ben.
Sana ne yapacağım?
Sen yapacaksın. Olur.
Sana da yapacağım ha. Sana, sana da yap.
Tamam anneciğim.
Sana da yapacağım.
Tamam anneciğim. Parmaklarında kal. Parmaklarım, parmaklarını yap hadi. Diğer parmağına geçebilirsin. Diğer parmağına geç anneciğim.
Annem!
Efendim.
Sana dedim. Sana da yapayım mı?
Evet, bana da yap.
Tamam yapacağım.
Önce kendikini bitir. Diğer parmağa geçebilirsin anneciğim. Diğer parmağına geçebilirsin. HERJİN. O bitti kızım. Tamam, diğer parmağına geç.
Ben bunu yapacağım. Bunu da yok.
Wow. Sen nasıl yaptın öyle? Bakabilir miyim? Aa, üç parmağımız kaldı. Üç parmağını da bitir anneciğim. Diğer parmağına geç. Diğer parmağına geçebilirsin.
Anne!
Efendim.
Sana da yapayım mı?
Tamam anneciğim, bana da yaparsın. Sen diğer...
Onda o da yap oradan.
Tamam, diğer parmağına geç.
Olma tamam.
Evet.
Ya bu ya sana yap.
Nasıl gidiyor? Bakabilir miyim eline? Wow, hadi basabilirsin şimdi.
Ama bunu yok.
Tamam, bitti artık. Wow, çok güzel oldu anneciğim. Bitti. Tamam, basabilirsin HERJİN.
Yok.
<laughs> Kaldırabilirsin. Evet. Bakabilir miyiz?
Oldu.
Oldu mu?
Atıldı.
Harika. Şimdi sıra hangi renkte?
Hmm, bunu yapalım.
Mavi mi sarı mı?
Evet bunu yapalım.
Hmm, pembe. Pembeyi seçtin. Peki elini sil önce.
Onu da gözünü tutacağım.
Evet, biz ellerimizi sildik geldik. Değil mi anneciğim?
Geldi kendim sildik. Ana yok.
Hadi şimdi turuncu renge başlıyoruz. Turuncu renge geçtik. Ellerimizi de sildiğimize göre fırçayı alıyoruz.
Anne çek.
Şu an turuncu renge başlıyoruz anneciğim.
Evet. Hı.
İstersen boyayı yere bırak.
Süreyim mi?
Sürebilirsin anneciğim.
Ama ben bunu, ya da bunu. Anne wow. Anne wow.
Oo, çok güzel renkmiş turuncu. Harika.
Anne. Pink yapalım mı?
Tamam, sonra pink yapalım, pembe.
Hmm, ben pink yapalım. Hmm.
Evet anneciğim, bak kardeşin de sana sesleniyor.
Ama bunu yapalım.
Bakabilir miyim? Evet, devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz.
<laughs> Sen ne yapıyorsun anneciğim?
Anne, yapıyorum.
Hmm, öpücük yolluyorsun. Peki. Bitti mi?
Ay ay ay. Ay dedim.
Defterini göster bakayım.
Arkadaşlar. Az.
Peki boyama yap hadi. Devam edebilirsin.
Aman ben bunu. Aman bir dakika.
Evet, turuncu rengimizi de bitirdik. Şimdi basabiliriz anneciğim. Bakabilir miyim? Kameraya göster ellerini. Harika, wow. Basabilirsin artık anneciğim.
Bir dakika.
Bir tane kalmış mı?
Bir tane kalmış.
Hmm, benim kızım çok akıllı ya. Çok başarılısın HERJİN. İlk deneyimimiz bu arada.
Dakika bitti. Bitti anne.
Bitti mi? Tamam. Fırçayı bırakabilirsin anneciğim.
Tamam. Yaptım.
Harikasın anneciğim.
Basayım mı?
Önce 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 ellerini bize göster.
Anne, anne çek çek. Anne. Bak. Basayım mı?
Bas.
Açacaktım.
Wow, harika oldu. Ellerine sağlık.
O zaman pink yapalım.
Sıra pembede.
Evet.
Biz bu şekilde, tamam sen devam et istersen ama videomuzun sonuna geldik.
Bir yer yapalım. Siyah siyah. Anne deneyeceğim.
İki. Tamam, ellerini yıka anneciğim.
Sonra nasıl yapacağım?